Siz gençlere söylüyorum. Liyakat ülkemizin dört bir yanında hakim olacak. Yolumuz uzun ama inancımız tam. Hep birlikte yürüyeceğiz.
iki bin yirmi bir yılında boşalan kadro altı yüz elli beş kişi demek ki o da İşkur'da ilana çıkıyorsun. Ama baş, ha, tabii o başvuru ne kadar Ali Bey biliyor musunuz?
O da zaten taşeron kadro. Sözleşme değil, bir şey değil.
yirmi binin üzerinde.
Ya.
Düşünün yani. Bunda
Sizin kaç tane kontenjanınız var?
ya orada kontenjanda sıkıntı yok. Yani biz e, belediye başkanımızla e, yaptığımız e, istişarelerde tabii ki burada İYİ Parti'nin de var, belediye başkanının, e, meclis üyelerinin de var, partinin de var. Biz onu adaletli bir şekilde ihtiyaca göre kendi aramızda konuşup hallediyoruz. Orada bir kavgamız, dövüşümüz yok.
Son dönemlerde özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi liyakat konusuna, kadrolaşma konusuna belirli zümre vurgusuyla çevreye işaret ederek tepki dile getiriyor. Siz mesela iktidara geldiğinizde sonuçta size emek verenler var, sizin için mücadele edenler var. Yıllarca bir iktidar olsak da bizim çocuğu da bir işe falan koysak diyenler var. Emeklisi, işçisi, esnafı, eminim size zaten C V doluyordur yani bir belediyeye yok mu diye. Siz yapmayacak mısınız? Önceliğiniz olmayacak mı kadrolaşma ya da işte bizden sizden işi?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi liyakata e, dayalı bir e, çalışma e, uygulayacağız. Hani bu demek değil ki bizim arkadaşlarımızı, bize destek verenleri ihmal edeceğiz. Tabii ki önceliği onlara vereceğiz.
Kulaklarımızla duyduğumuz bu sözlere rağmen hala bile bugün gençlerin gözünün içine baka baka liyakat denilmesi gençlerin umudunu umuduyla oynamaktan başka bir şey değil. Kariyer merkezine başvuru yapan sevgili gençler, size söylenmeyen bir gerçek var. Mevcut kontenjanların sadece yüzde yirmisi size ayrılıyor. Geri kalan yüzde sekseni ise Millet İttifakı'nın teşkilatları tarafından rezerve edilmiş durumda. Ve bizler siz her liyakat dediğinizde bu sözleri sizlere hatırlatmaya devam edeceğiz.